Bu ara sağlıkla ilgili akıllara gelen sorular elbette hep koronavirüsle ilgili. Özellikle son günlerde havaların ısınmasıyla birlikte, yazın gelmesiyle birlikte akla ilk gelen sorularda acaba sıcakların bastırmasıyla birlikte koronavirüs azalır mı? Ve bu sıcaklarda bastırdı, hani denize girebilecek miyiz, havuza girebilecek miyiz? Bakalım bu sorunun cevabı ne? Koronavirüs salgını başladığından beri herhalde en fazla konuşulan şeylerden bir tanesi aslında sıcakların gelmesiyle bu salgının hafifleyip hafiflemeyeceğiydi. Gerçekten herkesin böyle bir beklentisi vardı. Çünkü hep insanlar şöyle düşünüyordu. Ya sonuçta biz grip oluyoruz, işte soğuk algınlığı yaşıyoruz ama bunları en fazla da kışın yaşıyoruz. Yazın geldiği zaman hem bu grip salgınları azalıyor hem de biz çok az hasta oluyoruz. Dolayısıyla koronavirüs de bir virüs, sonuçta grip de bir virüs salgını. Belki de böyle olacaktır diye ümit edildi. Ama en başından itibaren Dünya Sağlık Örgütü bundaki beklentilerin çok da karşılanmayacağını söyledi ve haklıydı da. Çünkü hatırlayın, biz Mart'ın başında koronavirüs salgınıyla tanıştık. Biz o zaman Kuzey Yarımküre'de olduğumuz için kışı yaşıyorduk ama yazı yaşayan Avustralya'da mesela hastalar görülüyordu. Yani koronavirüs nedeniyle hem hasta görülüyordu hem de vefatlar görülüyordu. Dolayısıyla böyle bir beklentinin olmayacağını esasında hani ipuçlarından anlamıştık. Şimdi kafalardaki şey hep şuydu. Kışın evet hakikaten azalıyor ama neden azalıyor? Yani iklimin bir etkisi var mı? Sıcağın bir etkisi var mı? Mutlaka bir etkisi var. Çünkü çoğunlukla virüsler çok dayanıklı değil. Sıcak olduğu zaman hakikaten hemen ölüyorlar ve hastalık yapamayacak hale geliyorlar. Ama aslına bakarsanız kışın daha fazla salgınların görülmesinin nedeni bir, nüfus yoğunluğunun daha fazla olması. Yani kimse o anda izinde olmuyor, dışarı çıkmamış oluyor, memleketine gitmemiş oluyor. Dolayısıyla şehirler daha yoğun oluyor ve biz bu yoğunluk içinde daha fazla kapalı ortamlarda bulunuyoruz. Hava soğuk olduğu için dışarı çok çıkmıyoruz. Hep içerilerde bulunuyoruz ve genellikle de içeride kalabalık gruplar halinde bulunuyoruz. Dolayısıyla herhangi bir kişi hasta olduğu zaman çok hızlı bir şekilde diğer bireylere de yayılıyor. Koronavirüste bir de şöyle bir dezavantajımız var. Şu anda toplumda koronavirüsle tanışmış olan kimse olmadığı için, ilk defa insanlara bulaşan bir virüs olduğu için hiç kimsenin bağışıklık sistemi koronavirüsle çarpışacak bilgiye sahip değil. Ne onun için geliştirdiği antikoru var ne de hücreler virüsü tanıdığı için ne yapacağını biliyor. Dolayısıyla burada koronavirüs ister sıcak olsun ister soğuk olsun hızlı bir şekilde yayılmaya devam edebilir bizim önlemleri almadığımız takdirde.
Gene klasik örneklerden bir tanesi mesela şu anda Brezilya'da ve Ekvador'da yaşanan problemler. İlk bu salgın başladığı zaman Brezilya Başkanı dedi ki ben Dünya Sağlık Örgütü'nün dediklerine çok da inanmıyorum. Bu kadar ciddi bir problem olduğuna da kanaat getirmedim. Bence bu kadar önleme gerek yok dedi ve gerçekten önlemlerde çok geri kaldılar. Şu anda Brezilya'da neredeyse her gün 1000 kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybediyor. Ve pek çok kişi en başından itibaren diyordu ki idarecilere, siz insanların hayatlarıyla Rus ruleti oynuyorsunuz, buna hakkınız yok. Ve sonuç itibariyle de geldikleri noktada artık sağlık sistemi tamamen çöktü gibi görünüyor ve artık hastalıkla ve salgınla mücadelede gerçekten çok sıkıntılı günler yaşıyorlar. Bu nedenle şunu her zaman söylüyoruz. Evet, sıcakta koronavirüs çok dayanamıyor. Yani hızlı bir şekilde dışarıda o da ölüyor gidiyor. Ama biz eğer tedbirleri almazsak, elimizi yıkamazsak, sosyal mesafemizi korumazsak, maskemizi takmazsak, şu anda kontrol altına almaya başladığımız ama hala kontrol altında olmayan aslında salgının tekrar patlaması söz konusu olabilir. Birinci dalgayı gerçekten biz iyi toparladık gibi görünüyor. Çünkü işte hani bugün İtalya'daki, İspanya'daki o görüntüler Allah'tan bizde olmadı. Ne hastanelerde, koridorlarda yatan insanlar vardı ne de kapı dışında bekleyen ve hastaneye yatamayan hasta resimleri vardı. Sonuçta biz bunu iyi atlattık ama gene aynı önlemlere sıkı sıkıya tutunmazsak ikinci dalgada veya üçüncü dalgada aynı manzaralarla karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden sıcağa güvenmeyeceğiz, önlemlere sıkı sıkıya sarılacağız ve en azından toplum bağışıklığı olana kadar veya aşı çıkana kadar biz kendimizi idare edeceğiz diyoruz. Gelelim ikinci soruya. Yani sıcaklar bastırdı. Ya bu sene yüzemeyecek miyiz? Şimdi bu sorunun cevabını verebilmek için birkaç şeyi bilmek gerekiyor. Şimdi bir, öncelikle koronavirüs nasıl bulaşıyor? Yani ben su içersem veya havuza girdim, denize girdim, orada yüzerken su yuttum. Bana koronavirüs o suda varsa bulaşır mı? Şimdi bugüne kadar koronavirüsün içmeyle, yiyecekle vesaire bulaştığını gösteren hiçbir delil bulunamadı. Dolayısıyla biz bugün ne diyoruz? Koronavirüs nasıl bulaşıyor? Solunum sistemiyle bulaşıyor. Yani sizin yüzün üzerinize biri aksırırsa, öksürürse veya işte hani konuşurken çok aşırı tükürük saçıp da yüzünüze gelirse, O zaman solunum yollarından virüsü kapıyoruz. Ama mesela suyunuza gelen bir virüsü içtiğiniz zaman bulaşma ihtimali %0'a yakın görünüyor. Burada tabii ki tıp konusunda konuşurken elbette biz hani hiçbir zaman %0 veya %100'ü kullanmıyoruz biliyorsunuz. Çünkü böyle bir şey söylemek mümkün değil. Çok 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 düşük ihtimal olsa bile böyle bir şey olabilir. Ama o kadar düşük ihtimal ki bunu yok olarak kabul edebiliriz deniyor. Şimdi birinci bunu bilmemiz gerekiyor. İki, acaba virüs dışkıda oluyor mu virüsle enfekte olan kişilerde? Bu da çok önemli çünkü havuza girdiği zaman, denize girdiği zaman hani bir şekilde bulaşma yollarından bir tanesi bu bulaşma yolu. Şimdi yapılan çalışmalarda gerçekten insan dışkısında özellikle enfekte olan kişilerde virüsler izole edildi. Ancak bunların hastalık yapacak kalitede olmadığı görüldü. Burada dışkıdan veya işte hani sudan suya bulaşarak, içerek veya yiyerek virüsün bulaşma ihtimalinin olmadığı düşünülüyor. Bu anlamda iki önemli sorunun cevabını almış oluyoruz. Birincisi işte bulaşma yolu, ikincisi dışkıda var mı? Evet var ama oradan bulaşma ihtimali yok gibi görünüyor. Burada ikinci önemli nokta ne? Virüs bir şekilde diyelim ki suya bulaştı. Oradan ne kadar yaşayabilir ve dezenfektanlar etkili mi? Şimdi havuzlarda kullanılan dezenfektanlar çoğunlukla klor. Sular biliyorsunuz klorlanıyor. Ve klor hem bakteriler üzerinde hem de virüsler üzerinde oldukça etkili. Virüslerin iki türü var. Zarflı virüsler ve zarfsız virüsler. Zarfsız virüsler daha dayanıklı. Klor zarfsız virüsleri bile ortadan kaldırabiliyor. Kaldı ki koronavirüs zarflı, yani daha dayanıksız bir virüs. Dolayısıyla çalışmalar şunu gösteriyor. Çok düşük klor konsantrasyonu olan sularda bile virüs dezenfeksiyonu başarılı oluyor. Dolayısıyla havuz suyundan yutarak virüsü kapma riskiniz yok denecek kadar az. Gelelim denize. Denizlerde de bu ihtimalin olmadığı öngörülüyor. Bu konuda araştırma yapan hem bilim adamları hem de otoriter kurumlar yüzerek virüs kapma riskinizin olmadığını söylüyor. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Tatile gittiğiniz zaman eğer kurallara uyarsanız bu durumda yüzerek virüs kapmazsınız. Ancak şunu söylemek lazım. Şimdi kurallara uymak dediğim zaman neyi kastediyorum? Sonuç itibariyle havuza gidiyor olun veya denize gidiyor olun. Şimdi havuza gittiğiniz zaman eğer soyunma odasına giderseniz ve orada soyunursanız ve orada virüs taşıyan kişi varsa oradan virüsü kapma riskiniz var.
Duş almaya gittiniz, duşların olduğu odada kalabalık bir ortam varsa oradan virüsü kapma ihtimaliniz var. Veya denize gittiniz, 1,5 mesafelik sosyal mesafenizi korumadınız, kalabalığın içinde güneşlendiniz, uzun süre orada kaldınız. Bu durumda da yeniden virüsü kapabilirsiniz. Bu nedenle ister havuza gidin, ister denize gidin. Burada biraz daha hani sadece yüzmeye gitmek için gitmek gerekiyor. Yoksa işte orada güneşleneyim, insanların arasında işte oturayım, sohbet edeyim, dolaşayım. O zaman çok güvenli bir iş yapmamış oluyorsunuz. Bu nedenle biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Sonuç olarak şu ana kadar elimizde olan veriler yüzme sırasında herhangi bir koronavirüs enfeksiyonu kapma riskinizin olmadığını gösteriyor. Ancak sosyal mesafeye uymadığınız takdirde bu enfeksiyonu kapma riskiniz var. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen ve paylaş tuşuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.